Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte grundig Televizyon'da altyazı nasıl kapatılır, nasıl gizlenir bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayalım. Öncelikle grundig TV uzaktan kumandasındaki ana ekran düğmesine basın. Ana ekran düğmesi bulunmuyorsa menü düğmesine de basabilirsiniz. Menüden yine ana ekrana erişeceksiniz. Sonrasında çıkan ekranda ayarlar, erişilebilirlik, altyazıya erişmek için sağ üst köşede bulunan dişli simgesini seçmeniz gerekiyor. Altyazı düğmesi açık konumdaysa kapalı konuma getirin. Bunu da kumandanızdaki yön tuşunu kullanıp ok tuşuna basarak yapabilirsiniz. Grundig Televizyon'un altyazısını, altyazı ayarlarını bu şekilde kolaylıkla kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.